Göndere çekilmesi. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti İlk Başbakanı Mustafa Çağatay'ın ailesi adına.
bin dokuz yüz altmış üç olaylarının başlaması sonucunda da ne zaman olduğunu tam olarak hatırlamıyorum. Veya Lefkoşa Sencak Karargahı'nda görev yaptığım bir dönem Maliye Bakanı olarak atanmasından sonra gerçekleşti. Yapılan kabine değişikliğiyle Maliye Bakanı Başbakanlık görevinden ayrılmasından sonra da benim Ankara'da büyükelçi olarak görev yaptığım dönemde ve ben Ankara'daki görevimi tamamlayıp Kıbrıs'a geri döndüğüm zaman da ilişkilerimiz hep devam etti. Sonsuzluğa yürüyüşünden çok kısa bir süre önce yaptığımız uzun bir görüşmede ülkenin yeni bir siyasi oluşuma ihtiyacı olduğu konusunda görüş birliğine varmıştık. Trafik kazası bunun gerçekleşmesine izin vermedi. Aziz hatırası önünde saygı ile eğiliyorum. Işıklar içinde uyusun arz ettim.
Kendisine rahmet diliyorum. Kendisi Limasol doğumlu, Limasol'da verdiği mücadele ve özellikle bin dokuz yüz yetmiş dört Kıbrıs Barış Harekatı sonrasında oradaki gösterdiği liderlik ve son güne kadar orada o kamplarda bizim insanlarımızla bulunması, daha önceden buraya kuzeye geçmeyi reddetmesi ve en son gelen kişiyle birlikte kuzeye gelmesiyle zaten siyasette bir Türk Mukavemet Teşkilatı'nın temsilcisi ve komutanı olarak siyasette de yolculuğu o gün başlamış oluyordu diye değerlendiriyorum. O bakımdan kendisi evet bir hukukçu, bir T M T'ci ve lider nitelikli kişiliğiyle Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne giden yolda büyük hizmetler vermiş. Az önce Sayın Müsteşar Peker Turgut'un da ifade ettiği gibi yasal düzenlemeler ve bir takım yasal mevzuattaki değişikliklerle Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin daha güçlü hale gelmesi bakımından hukuk bilgisiyle büyük hizmetler vermiştir. Güneydeki Cumhuriyet dedikleri bir Rum Cumhuriyeti'ne dönüşmüştür. Ve dolayısıyla bugün uluslararası camianın çeşitli farklı baskılarına Anavatan Türkiye'mizin de desteğiyle Kıbrıs'ta bir anlaşma olacaksa mutlak surette bu anlaşmanın Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Devleti bir parçası olacaktır. Onun için işte burada bir kez daha bugün sürdürmekte olduğumuz yeni siyasetimizin, iki devletli siyasetin işte Kıbrıs Türk Devleti'nin başbakanı yapmış, daha sonra Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin ilk başbakanı Sayın Mustafa Çağatay'ın da büyük emekleri vardır. Dolayısıyla devletleşme yolunda Kıbrıs'ta Türk halkının refahı, mutluluğu için, bağımsızlığı için, güveni için yaptıkları ile bıraktıkları çalışmalarda ve çizdikleri yolda giden bizlerin şu anda bu büyük davayı omuzlarımızdaki sorumluluk bilinciyle yürütmekte olduğumuzu geriye baktığımızda işte onlara borçluyuz. Unutulmayacaktır. İyi evlatlar yetiştirmiştir. Sayın eşine de çok teşekkür ediyorum. Her zaman eşinin bu güzel ismini yaşatmak için hep ön planda olmuştur. Ve otuz beşinci yıl dönümünde yine devletin üst düzey kalabalığıyla, burada protokolüyle ve sizlerle, ailesiyle bütün dünyaya da buradan haykırabiliyoruz ki Kıbrıs Türk halkı bağrından çıkarttığı değerlerle bugünlere kadar gelebilmiştir. İşte Mustafa Çağatay o müstesna isimlerden bir tanesiydi. Çünkü o iyi bir hukukçuydu. O bir temettü.
Hakkı Bey'le beraber geldik. Söyledim. Dünden beri o kadar yoğunum ki. Nasılsın?
Ben de sizi eksik olmayın. Çok sağ olun geldiğiniz için.